Şimdi dur, Pelin'e bakacaktık önce. Pelin'in galiba ekibinden biri bir sıkıntıdaymış. Nerede bizim Instagram'ımız? P ya da ses yok. Arif'i yona ulaşabildik ancak Bilal'den ne yazık ki hala bir haber yok. Bina ne durumda onu da bilmiyoruz. Lütfen deprem bölgesinde olan ve durumu iyi olan herkes o şifrelerini devre dışı bıraksın. Tamamdır. Bu önemli bir bilgiydi. Dün duyurduk elimizden geldiğince. Toplanma alanlarını paylaşmış. Onları da paylaşacağız. Bunu ben de duyurdum. Güzel. Neredeyim yazıp dur bakayım. Son hiçbir gelişme yok. Tamam, ekibinden biri. Hesap bilgisinden Twitter'e cevap olarak aceleden az yanlış paylaşım birçok ihtiyacın Ahbap Derneği'ni vermiş. Haluk Levent'in paylaşımlarına mutlaka bakın bu arada. 4.32'den hiçbir haber alınız annesi babası ve abisi enkaz altında kalktığını endişe ediyoruz. Yalvarıyorum ufacık bir bilgi alınsın. Bilal Yılmazlar, General Şükrü Kanatlı Mahallesi, Kara Tahir Sokak, Çelik Apartmanı sitesi, Antakya, Hatay. O kadar çok yıkım var ki burada yani. Bilal babası ve kuzeni Sıla enkaz altında en son aldığımız habere göre sanırım ekipler bölgeye ulaşamıyormuş. Lütfen arama kurtarma ekipleri varsa yetişsin. Bol bol dua edin. Sabırlı. Heh.
Abi bir arkadaşım yazdı da direkt hani bir şey arkadaşı enkaz altında kalmış, birinci elden bilgi yani. Bunu sana yollayayım mı?
Enkaz altında haber alınabiliyor mu? Yani şimdi birkaç durumu var bunun. Bunu ayrıştırdığım için söylemiyorum.
Okuyayım mı?
Bir oku aynen.
Yayına iletebilir misin? Lise arkadaşım depremden beri haber alamadık. Anneannesi ve dayısıyla enkaz altında olduğunu biliyoruz sadece. Adıyaman'da meydana gelen depremde
Adıyaman merkezdir.
aynen. Merkez Yavuz Selim Mahallesi 603 Sokak Tahiye Apartmanı Kat 3 No 6.
Yani
Ben sana direkt fotoğrafını yollayayım da.
Adıyaman merkezde benim birebir de dün tanıştığım, konuştuğum, dinlediğim bir arkadaşımız var diyeyim. Yani içim parçalandı ya. Yani onun o anlatımı, saatlerce beklemesi, insan gücü yetmiyor, enkaza müdahale edemiyorsun, bağırıyorsun, ses yok. Her taraf yıkık, tek bir bina değil. En sonunda ikinci deprem de olunca oradan da uzaklaşmak zorunda kalmışlar. Bu aralar bol bol deprem olacaktır ama şunu da söyleyeyim size. Birçok kişide dün şöyle bir algı vardı. Tamam deprem oldu, büyük de bir deprem oldu. Artık yıkılmayan evlere girebiliriz. Ya da içeriden eşyamı alayım. Dur içeride ne oldu?
Düşüncesiyle evlere giren arkadaşlar oldu. Sonra ne oldu arkadaşlar? Üzerine 7 nokta küsür bir deprem daha geldi. Yani 7-7'ye döndürüldü o ilk deprem. Ondan sonra 7-4, 7-4 mü oldu bir daha öğlen? Yani saat 7.5 7.5 oldu.
7.5 sanırım.
İşte hatırlıyorum.
İki büyük felaket bu arkadaşlar. Ya 5-6 tam depremde çok fark ediyor bu tabi ama düşünebiliyor musunuz yani? Ayakta zar zor duran binalar bir de öyle yıkıldı. Üstüne bir de o çıktı. Ya belki de içi boşaltılmış evlerde yani. Hı.
Sürekli olan artçıları saymıyoruz bile yani.
Artçılar zaten 4, 5, 6 oğlum.
Çünkü
Yani
Bunlar deprem yani artçı gibi değil ki. Onlar da çok büyük.
Turgut Özal
yani 5-5-5 vuruyor.
Şuraya attım abi sana.
Ayakta duran bina bile gider yani.
Dayandı dursun abi, istiyorsan depremleri de buradan kontrol edebilirsin.
Dur tamam bakacağım. Abi monitör her şeyi nasıl sığdıracağız bilmiyorum ama ara ara kontrol etmek için. Ha dur. Bir dakika şuna bakacağım.
Bize ulaştı yaklaşık bir iki dakika önce. Kendisi de o alandaydı. Onlar çıkabilmişler annesiyle beraber. Daha önce de söylemiştim zaten. Ancak Bilal'le babası, Bilal Yılmazlar, Selim Yılmazlar hala daha enkaz altındalar. Adresleri General Şükrü Kanatlı Mahallesi, Kara Tahir Sokak, Çelik Apartmanı sitesi, No 1'e 9, Antakya, Hatay. İhsan abiden aldığımız bilgiye göre şu anda orada herhangi bir arama kurtarma ekibi yok. Yani belki de şu anda orada daha hala yaşayan bir sürü insan var. Ancak kurtarılabilecek ekipman yok. Kurtarabilecek insanlar yok. Ben yalvarıyorum. Lütfen artık birileri, lütfen oraya gidebilir mi ya? Uzman birileri gidebilir mi? Belki de şu an kurtarılacak bir sürü insan var ama orada duruyorlar öyle. Lütfen yalvarıyorum herkese. Bilal'in abisi bize ulaştı yaklaşık.
Ay ay. Çok üzüldüm çektim işte ama artık başka yol bulamıyorum. Depremin olduğu ilk 2 saatten beri bu bölgeyi söylüyorum. Giden insanlar var ancak yeterli ekipman yok. Birkaç saat önce enkazdan genç bir adamın sesi gelmiş ancak kesici olmadığı için kolonlar kesilememiş. Kabusu yaşıyoruz hep beraber. Abi zaten en kötü durumda o değil mi ya? Abi evet yani şimdi Pelin'in ekibinden, senin dayın, onun kardeşi, onun amcası böyle yani yüzlerce binlerce insan var arkadaşlar şu an. Nasıl olacak bu iş ya?
Bilal'in